Selam, ben Sezin. Dünya üzerinde yaşayan yedi milyar insan ve bu insanların yaşadığı yedi milyar farklı hayat var. Küçüklüğümden beri tek istediğim bu yedi milyar yaşamın hepsi olmasa da en azından ömrümün yettiği kadarını keşfetmek. Ve şu an seksen bir milyon insanın bulunduğu bir ülkede yeni hayatlar, yeni insanlar keşfetmeye gidiyorum. Almanya'ya gidiyorum. Evimden çok uzakta, tek başıma, çok az bildiğim bir ülkede, özellikle hiç bilmediğim kurallarla baş başa olacağım.
Sürekli bisiklet yoluna sapacak.
Benim için çok büyük olan bir maceraya adım atmış bulunuyorum. Ve bu macerada çok garip olaylar,
Galiba ülkeye alınmıyordu.
dalgınlıklar yaşayacağım.
Çok yanlış yerlere gidebilirdim.
Yeni insanlarla tanışacağım, bambaşka kültürler tanıyacağım ve bunların hepsini elimde bir kamerayla sizinle sürekli paylaşıyor olacağım. Ve bu sefer kanalıma değil,
Almanya'ya hoş geldiniz.